Şarkıları ve danslarıyla bir döneme damga vuran Hepsi grubu kızlarından Cemre Kemer, sekiz yıldır aşk yaşadığı Emir Medina ile geçtiğimiz Aralık ayında sürpriz bir şekilde evlenmişti. Daha sonra hamile olduğu ortaya çıkan genç şarkıcı Cemre Kemer sonunda bebeğine kavuşmuştu. Hamilelik sürecinde yaptığı paylaşımlarla adından söz ettiren Cemre Kemer bebeğini kucağına aldı. Müjdeli haberi sosyal medya hesabından duyuran Cemre Kemer bebeğiyle ilk pozunu da paylaştı. Anne olan Cemre Kemer'in kızına verdiği isim de dikkat çekti. Cemre Kemer kızına Karla adını verdi. Cemre Kemer bugün Instagram üzerinden paylaşım yaparak minik kızı Karla'nın yüzünü ilk kez gösterdi.